Merhaba arkadaşlar, bugün bir fotoğrafta istediğimiz yeri Camera Raw sayfasından kopyalamaya çalışacağız ya da klonlamaya çalışacağız. Filter menüsünden e, Camera Raw aracını seçersem açılması biraz zaman alacak. E, açıldı. Üstten ikinci aracımı seçiyorum ve işte kalemin başını ayarlayabilirim, boyutunu. Kafama göre ayarlıyorum. Ondan sonra e, seçmek istediğim yeri seçiyorum böyle. Şu köpeği seçmek istiyorum ben. Gördüğünüz gibi seçtik. E, bir kırmızı bir de yeşil nokta getirdi bize. Yeşil noktadan kırmızı noktayı kopyalıyor. Gördüğünüz gibi şunu köpeğin üstüne koyarsam köpeği kopyaladı. Mesela buraya da kopyalayabilirim. Ve kolay bir şekilde klonlayabiliriz. OK basarak.